Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Siz değerli takipçilerim için lokanta usulü tam kıvamında ezogelin çorbası tarifiyle geldim. Sizler de dener ve beğenirseniz mutlaka yorumlara yazın lütfen. Uygun bir tencereye 1 adet küp küp doğranmış soğanı ve 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ alıp hafiften kavuralım. Biraz kavurduktan sonra içine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip kavurmaya devam edelim. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçasını da ekleyip kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavrulan salçaya 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kuru nane ekleyip karıştıralım. Yıkamış olduğumuz bakliyatları da tencereye ilave edelim. Tam ölçülerini aşağıya yazdım. Oradan bakabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz ve 2 diş sarımsağı da ekleyip karıştıralım. Üzerine 6 su bardağı sıcak suyumuzu da ekleyip kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Çorbayı düdüklü tencerede yaparsanız eğer 5 dakikada hazır hale gelir. Çorbamız pişti. Blender'dan geçirebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken çorbayı tamamen pürüzsüz hale getirmeyelim. Hafif taneli kalacak şekilde blender'dan geçirelim. Kıvamı sizlere koyu gelirse bu aşamada sıcak suyunu ekleyip bir taşım kaynattıktan sonra servise hazır hale gelir. Sizlerden küçük bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bir sonraki videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim ziline basarak bana destek olabilirsiniz. Tam kıvamında hepsi tek tencerede pişen harika bir ezogelin çorba oldu. Mutlaka tarifimi sizler de deneyin diyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.